15 canavar 50 STR 5 ortalama zararlı <clears throat> silah kostümü. 25 Berserker 300 STR 30 yarı insanlı kostüm var. 15 metin 10 metin 15 canavar 10 metin 20 emiş kuşak 50 canavar 250 STR 35 metinli binek 45 metin 25 45 canavar 25 metin 25 Berserker 30 canavar 45 canavar 20 metin madalyon çikolata tılsımı ruh kemeri 9. Bunun bak elmasını açmamışız. Antik bilezik bilekliği artı 7, bunun şeyi bitmiş, bunu basalım hemen. Kolye 9 ruh kristal falan filan artı 5 siyah 9 titan Zodiac artı 7 46 güç 12, bunu değiştireceğiz ortalamasını. 4 level efsanevi şey evrim yani.